Herkese merhabalar. Ben Simas Gazetesi'nden köşe yazarı Alican Boran. Bugün Sarıyer maçında engelli tribünüyle alakalı sorunları size gözler önüne seriyorum. Mehmet.
Evet, merhaba abi.
Evet, bugün Sarıyer maçında Mehmet Kaya kardeşimle bir aradayım. Mehmet, engelli tribününde olan sıkıntılarla ilgili yazı yazdım. Sence Sarıyer tribününde, engelli tribününde ne gibi sorunlar var? Sen gelmeden önce telleri gördüm. Tellerin üstüne de pankart serilmiş durumda ve size kalan şu kadarcık bir mesafe. Sence yönetimin mi hatası var yoksa bizim mi hata?
Öncelikle Simashaber izleyicilerine, okuyucularına çok selamlar. Bu konunun ne yönetimle alakalı olduğunu ne de bizim eksikliğimiz olduğunu düşünüyorum. Sadece arada kopukluklar olmuş olabilir. Ama bu kopukluk çok üzücü sebeplere yani neden oldu. Biz engelli taraftarlara bayağı sıkıntı yaratmaya başladı. Yönetimimizden ricamız uygun bir köşeye, uygun bir yere biz engellilere uygun bir engelli tribünü yapması bir ricamız. Umarım yakın zamanda da bu ricamızı gerçekleştirir yönetimimiz. Herkese çok selamlar.